Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda okul arkadaşım Musab var. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim elhamdülillah.
Arkadaşlar bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız. İkimiz de ikimiz de iyi oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ku- kupa kasmaya çalışacağız.
Evet.
Ben, ben Lou'yla
Bugün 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 e, on iki bin kupaya gelirsem hacker oluyorum. Yuhu.
on iki bin kupa. Gelirsin ben.
Çok az kaldı on iki bin kupaya be.
Ben Lou'yla oynayacağım hadi.
Ama çift hesaplaşma açsana.
He, görmedim.
He. Ben de şununla oynayacağım.
Sen açıyorsun, sen açıyorsun.
Ha doğru, ben istek attım.
Hadi.
Doğru.
Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar uzun bir dört beş gün sonra sonra Brawl Stars videosu geldi ilk defa. Demiştim ki sadece Minecraft videoları çekeyim demiştim ama e, tam fırsat bulmuşken arkadaşım varken biz aslında neredeyse bir aydır konuşmuyoruz değil mi Musab?
I've got the recipe for destruction.
Evet. Oha, Jolt var. Jolt var. Saldırın.
Kol kol.
Mevzu çıktı arkadaş. Anam. Öldürdü beni Mevzu.
Gitti gitti. Şey var. Kol şey.
Hadi öldür. Hadi öldürüyor İbrahim Halil Bey.
Allah.
Öleceksin, öleceksin.
Öldüm.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Öldüm. Ben öldüm eminim ben. Ha ölmedim.
Korktu benden, korktu, korktu.
Adam adam adam.
Oğlum ya.
Oha.
Ay onun için. Oğlum takım öldürdük, takım öldürdük.
Git.
Kaç, kaç, kaç.
Gel.
O seni yener.
Yok.
Gece, gece aslında onu sen yenersin ama ama canı çok fazla yüksek olduğundan seni yener.
Arkadaşlar bu videoya bu videoya bu videoya iki like gelirse e, amcaoğlum Abdullah'ı da çağırırım arkadaşlar.
Bir de duvarın arkasında seni yener. Hayır, onu çağırma.
<laughs> Niye?
Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Neyse o da bizi izler. Hem de hayatında hiç YouTube kanalı yok. Öldüm ben. Öldüm. Neyse üçüncü olduk. Sıkıntı değil.
Evet, üçüncü olur.
Sıkıntı değil. Güzeldi.
Hadi adam değiştirelim.
Ben değiştirmeyeceğim. Ben bununla kasacağım. Blue.
Tamam. Hangi adamla oynuyorsun? Emmoğlu'nu çağırma.
Niye ki? <laughs>
Çağırma, çağırma.
Tamam.
Geri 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 oynayamayız.
Tamam sen, sen yokken çağırırım o zaman. Musab bu, Abdullah bu videoyu izlerse üzülecek ama üzülme.
Tamam.
Üzülme Abdullah.
Tamam hadi gir.
Tamam. Oo, uzaylı bul. Güzel.
Onda hangi adam seçtin?
Lu. Hadi hadi başla. Arkadaşlar başlamasını be bek bekleyecektik.
Arkadaşlar oyunda yeni bir adam var. Çok güzel.
Ol, o, Oli geldi arkadaşlar yeni oyuna. Oli.
Aa bu. Hatta bugün geldi. on saat onda geldi.
Saat on. Ben dün geldi diye biliyorum ya. Dün geldi oğlum.
Ne?
Dün geldi.
Hayır hayır, kaykaylı çocuk geldi. Bu ne değil ya.
İşte dün kaykaylı çocuk geldi. Dün geldi kaykaylı çocuk oğlum.
Adam var, adam var. Adam tamam, öldürdüm adamı.
Ben birini öldürdüm.
Tamam tamam arkadaşını öldürdüm. Ben de.
Ay yüz canı Allah balıkçılar.
Hadi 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 hadi.
Öldürdük.
Tamam öldürdük.
Nita. Kolay ya Nita. Gel.
O çok korkuyorlar ya.
Adamsın be.
Öldürdük tamam.
Hadi Rico. Rico.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Öldüm ben.
Çok iyi gidiyoruz.
Oha öldük öldük öldük.
Öldür.
Aa bak ultim mi?
Öldürün.
Öl. Ölmedi. Kaç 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 canın az kaç. Kaç. Heh. Bu güzel oynuyorlar ha. Az kupa dört yüz kupadayız.
Çupuşu. Bir canımızı yükseltelim.
Daha önceden hatırlıyorsanız B Meeple'ı hatırlıyorsanız daha önceden Meeple'ı beş yüz seviye yapmıştık.
Şuna bak. Kapıyı kırıp da geçiyor Joe.
Ya da onu videoya almadım ben, bilmiyorum.
Öldürdüm Jolt'u.
Çok öldü. Arkadaşlar o o karakteri yazıldı.
Burada adam. Beni takip et. Beni takip et, adam burada. Burada adam.
Arkadaşlar o karakterleri yazıldığı gibi okuyor. Onu yapmıyor. Ha canım azaldı.
Lan dondurdu beni bu.
Allah! Ultisi geldi. Ben öldüm.
Oo takım arkadaşım.
Ben öleceğim. Öldüm ben. Hadi öldürsün at ultini. Duvara gitti. Hadi. Hadi be. Hadi. O, o seni öldürecek. Duvara girme. Doğdum. Doğdum doğdum doğdum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok doğdum. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Telaşlanmayalım.
O seni yener.
Genel doğru.
Oynamayı beceremedik.
Evet.
Ama bir şey olmaz, ikinci olduk.
Tamam neyse, ikinci olduk. Güzel.
Evet.
Şu an hep zaferle gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Hangi adamla girsem acaba? Grom nasıl?
Ne? Drop.
Grom nasıl? Hemen olur bence ama.
Yok. Bence güzel olur. Tabi duvarın arkasından vurursan herkese güzel. Aa dur. Lu almayayım da ben.
O zaman şu adam iyi. Kavanozlu iyi, Barley iyi.
Aklıma bir şey geldi. Ben aklıma bir şey geldi. Ben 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 başka bir şey seçeceğim. Ne seçsem? Bir duvarın üstünden vuran.
Ya kıt ya da kıt, proje bir sürü adamın var.
Kit arkadaşlar diyor. Brock diyor. Ben duvarın üstünden atan birisi almaya çalışıyorum. Dynamike al, al, alırdım da kupası çok yüksek.
Ya bence kıt al.
Hit do. Bence ne alsam?
Buster.
Poco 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 Poco.
Buster.
Ben bak seni Poco.
Aslında o Poco değil. O, hayır o Poco değil ki.
Poco
O Jojo.
işte Poco diye yazılıyor, Poco diye okunuyor işte. Ee,
Jojo da okunuyor değil mi?
evet.
Çocukçu ya.
Jojo da diyebilirsin. Öyle yazılıyor.
Evet Jojo da deniliyor.
Ay ben bak senin canın azalırsa sana sana senin canını dolduracağım. Sen de duvarın üstünden.
Tamam da iki tane iki tane dünya turunu tamamlayan var.
Tamam. Sen, sen bak sen ne yap biliyor musun? Sen duvarın arkasından adamlara vur, canın azalırsa ben de canını doldurayım. Duvarın arkasından.
Ama bak biraz zor olacak.
Canın azalırsa merak etme. Ben ben canını doldurdum, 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 doldurdum.
Oha nasıl yaptın onu sen?
Benim özel gücüm var. Kaç, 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 kaç. Aha bu mo. Hoppa öldürdük.
Aferin.
O sadece birazcık şey oldu.
Şimdi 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 buz yılı var. Şimdi iki tane.
Bazı çıktılar.
Gel öldürelim.
Diğerini öldürebilir. Aha Bibi. Bibi, Bibi, Bibi.
Gel gel şunu öldürek.
Canın azalırsa yanıma gel. Allah.
Hadi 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 hadi.
Ben kaçıyorum.
Hadi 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 gel onu gel.
Öldüremem. Yenemedim.
Hı.
Taktiğimiz biraz işe yaradı ha.
Ama normal değil mi?
Evet.
O da daha doğrusu ikisi de on iki enerjisiydi.
Evet. O yüzden normal ölmemiz.
Bir de güçlü adam ya, uzaylı da vardı.
Evet. Bazı çıkıyorlar. Bunlar da bazı çıkıyorlar.
Ben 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 ben, ben.
Uzaylı değil.
Ama çok güçlü bazı çıkıyor.
Evet, bazı şıklı çok güçlü. Ekranım karardı.
Evet.
Ben dur, şarja takmayı unuttum telefonu. Ekran kararıp duruyor. Bak yine ekran kararıyor. Kararma. Ekranım karardı. Goat Messi mi? Goat Messi mi?
Uzay boğası da var.
Ben onu öldüreceğim. Goat Messi. Goat Ronaldo'dur. Sence Ronaldo mu Messi mi?
Emz yener.
Ronaldo mu Messi mi? Canın azalırsa sana can basacağım. Çok azalırsa.
Can var.
Bastım. Kaçmak, öleceğiz. Niye benden uzaklaştın? Can basamıyorum. Ben ben
Tamam öldürdüm.
ben ölüyorum. Ben beni sıkıştırdı, canım az. Öldü, öldü.
Oğluma inek kafa.
Oha! Tik seni yeniyor. Kaç, hareket et. Hareket et, hareket. Can basıyor. O dokuz seviye o şehit var orada.
Tamam ediyorum. Bir dakika. Bir dakika. Tamam orada.
Ha, ikinciyiz. Güzel. Kaç dakika, bir dakika, kaç dakika. O da be! Nasıl öldürdün onu? Yeneceğiz. Onun üzerine atlamasaydın iyiydi. Bu, Bulo. Oley be!
Evet.
Guat, Me Guat Messi üçüncü olmuş ya da dördüncü ya da beşinci. Oley! <coughs> Ne oldu lan Guat Messi? Kotik. Allah Allah. Guat Messi'ymiş.
Xbox'da oynayacağım bu sefer.
Hı, benim ekranım kararıyor ya. Bu, bu telefonda niye böyle oluyor? Arkadaşlar bugün hem Brawl Stars hem Minecraft videosu gelecek. Bu videoyu çektikten sonra Minecraft videosu da atacak. Atacağız.
Evet.
Hmm, tabii Musab olmasını is- Musab sen de olacak mı? Tabii ekran paylaşamıyorum. Paylaşabiliyorum bence ya. Pa- evet paylaşabilirim ekran. Çok mantıklı. Ama ben sadece gör benim sadece görüntüm bozuk.
Tabii ki de
Ekran paylaşabilirim.
ben tabii ki de yüklerim. Ben yüklerim zaten, tabii ki ben de olacağım.
Değil mi? Hayır, sen beni izle. Benim kameram bozuk ya. Sadece kameram bozuk. Şey yapabilirim, ekran paylaşabilirim. Ben niye bunu düşünmedim? <laughs>
Hadi ya.
Bak ben ekran paylaşıyorum, beni izlersin, tamam mı?
Yo, ben seni izleyemem ki.
İzlerse ekran paylaşayım. Hem zaten ekran paylaşınca da kameramız kapalı oluyor ya.
İzle. İzleyemem ben.
İzlersin. Ee, sen hiçbir şey benim Minecraft oynamamı izlersin.
Ya ben de yükleyeceğim ya.
Ama yüklenmesi bu arada bir saat sürer, haberin olsun. Öldün. Allah. Daha video bitmedi bu arada.
Sen bana göstertirsin. Sen, sen bana göstertirsin hangi Minecraft?
Hayır. Hmm, hmm, neyse. Hmm, bir şey tam sonra bir videodan sonra ayarlarız. Daha video bitmedi. Video kapanmış mı? Ya kapanmamış. Hmm, arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atıp abone olmayı
Hayır, hayır, hayır. Hayır arkadaşlar, size bir şey göstereceğim.
ne gösterecek?
Görüyor musunuz ekranımı?
Görüyorlar.
He. Bakın.
Şu anda ekranını göremiyorlar. Sen bize göster.
Yeni, yeni adamı göster. Oluyor.
He, he Oli. Tamam bakalım.
Evet arkada hani yeni gelen var ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu. Görüyorsunuz. Ee, Musab videoyu kapatalım mı?
Evet hadi izleyelim.
Ee, evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.